Oyuncak.
Kalkma zamanı. Egzersiz zamanı. Şimdi de yemek zamanı. Hı. İlk önce tavuktan taze taze yumurta alacağım. Günaydın Bayan Tavuk. Sizden bir tane yumurta alabilir miyim? Teşekkürler. Taze taze yumurta aldım. Çok teşekkür ederim Bayan Tavuk. Görüşürüz. Şimdi kahvaltı tabağı yapacağım. Arkadaşlar, Türk kahvaltısında ne yiyoruz? Tabii ki de zeytin. Sebzelerden bugün havuç yiyeceğim. Hmm, ne alacağım? Ah, şimdi havucu soyacağım. Şimdi havucu yıkayacağız. Fuh, yıkadım. Şimdi keseceğim. Havuç hazır. Şimdi taze taze yumurta pişireceğim. Biraz zeytinyağı. Biraz da tuz. Şimdi biraz bekleyeceğim. Bu sırada da çay yapacağım.
Simit, taze simit, taze simit. Taze simit isteyen var mı? Taze simit.
Koca ayı simitçi geldi. Biraz zaman var. Koca ayı, simit kaldı mı?
Evet, kaldı. Şimdi vereceğim.
Hmm, çok güzel kokuyor.
Buyurun.
Teşekkürler. Tam zamanında. Son olarak yumurta. Yumurta hazır. Şimdi yumurtayı tabağa koyacağım. En sağlıklı kahvaltı hazır. Afiyet olsun. İsterseniz evde ama annenizle bunu hazırlayabilirsiniz. Görüşürüz.